Sana şimdi tezahürün sırrını veriyorum.
Aa güzel, tamam peki.
Senin kalbine doğan bir şey varsa o senin için yaratıldığı için kalbinde.
Benim gerçekten bu hayatta istediğim her şey gerçek oluyor.
Neye layık olduğumuzu biz belirliyoruz.
Bolluk bilinci nasıl gelir bir insana?
Bu genlerde kodlu. Ne istiyorsan o senin.
Hı hı.
İstemeyi bırak. Niyet etmeye başla.
Efendim canım kendimin en sevdiği konuk Ayşe Tolga geldi. <laughs> Söz vermiştik hatırlıyorsanız. Son sohbetimizde olumlu cümleler kurmaktan bahsederken kesilmişti sohbetimiz hatırlarsanız ve size de sözümüz vardı bu konuyu konuşalım diye. Şimdi şöyle devam edelim. Manifest yani aslında tezahür ettirmek mi etmek mi? Tezahür etmek, ettirmek.
Ettirmek. Hı hı.
Bu şekilde adlandırabiliriz. Bazı böyle hani hayallerimiz mi diyelim, onları gerçekleştirmek. Ne gibi, nasıl kuruyorsunuz cümlenizi mesela? Bazı hayallerimizi gerçekleştirmek.
Sen nasıl istiyorsan söyle, ben bakayım dinleyeyim seni.
Öyle mi? Peki bazı hayallerimizi gerçekleştirmek için onları bazen görsel desteklerle, bazen çoğunlukla da sözlü olarak çağırmak mı? Mı? Bilmiyorum. <laughs> Çok, çok.
Çağırmak değil. Zaten sende olanı.
Gerçekleştirmek ne?
Hı hı.
Ha tamam.
Şöyle aslında insanlar tezahürle ilgili şöyle bir yanılgı içerisindeler.
Hı hı.
Bir şeyi istemekle ilgileniyorlar.
Hı hı.
Bir şey istemek ne demek? Neyi istersin?
Ne demek? Hangi anlamda söyledim?
Neyi istersin? Mesela diyorsun ya ben işte bir ne bileyim başarı istiyorum. Ayda şu kadar para istiyorum. İşte ilişki bir şey isteme.
Ha, ev, araba falan istemekten bahsediyorsun aynen.
Ha, istediğimizde nedir? İsteme eyleminin karşılığı nedir? Ne olur da biz isteriz?
Böyle bir ihtiyacımız var herhalde.
Aynen öyle, ihtiyacımız var.
Ha tamam, ihtiyacımız ama
Hı. Tezahür ihtiyaçtan gerçekleşmiyor. Tezahür zaten ona sahip olduğun bilgisi. Bir şey istemiyorsun.
tamam. Güzel söyledin. Tamam şu an anladım.
Zaten var.
Tamam okey.
Tezahür ettiriyoruz o yüzden. Ne demek bu? Bir hayal dediğin şey. Hemen direkt girdim ben de ama.
Lütfen tabii ki tamam hemen.
<laughs> Şöyle, şimdi hatırlarsan bir önceki sohbetimde de demiştim ki kainatta her şey enerjidir.
Hı hı.
Enerjinin bir saniyedeki dönüş hızına titreşim denir. Dolayısıyla her şey enerji, titreşim ve frekans üzerinden konuştuğumuzda her şeyin bir titreşimi var, her şeyin bir frekansı var. Bazı frekanslar bizim aralığımızda, frekans boyutumuzda olmayabilir. Ama bu onların yok olduğu anlamına gelmez. Sadece onlarla aynı boyutta değilizdir. Keza mesela mor ötesi ışınları ya da kızılötesi ışınları gözlerinin görmemesi gibi.
Kesin.
Ama bunlar yok diyemeyiz, değil mi? Biz o spektrumda algılayamayız, korneamızı algılamaz. Keza senin için hayal ettiğin her şey zaten var olduğu için hayal edebilirsin. Kesin bilgi yay. Sana şimdi tezahürün sırrını veriyorum.
Evet.
Tamam.
Yazın.
Kainatta her şey zaten yaratıldı.
Evet.
Çünkü sen tezahür ettiren değilsin. Yaratıcı dediğimiz yüce evren, yüce yaratıcı, Rab, Tanrı, Allah, ona her ne isim veriyorsan onun zaten ol dediği alanda yaratılmış olanı hayal alanında titreşim seviyenle yakalayabilirsin. Aynı bir okyanustaki bir balıkçı gibi.
Ama okyanus senin eserin değil. Oradaki balık da senin eserin değil. Nasıl ki okyanustaki balıkçı çıkıp bugün balık orkinos avlayamam diye kaygılanmıyor. Orkinos'un olduğu saatte, orkinos zamanında oraya gidiyor sabah 5'te ve orkinos akının ortasına gidiyor, yapıyor.
Bravo. Evet.
E sen niye şimdi kendi yaşamında benim istediklerim olmuyor diyorsun ki? Zaten sen anlaman gereken şey tezahürünün senin için gerçekleştiği.
Bir şey yapıyor musun buna da?
Hep şunu söylüyorum. Kitabım benim bütün hayallerim gerçek olur da koydum hayatım. Senin kalbine doğan bir şey varsa o senin için yaratıldığı için kalbinde. Senin arzu ettiğin her şey senin için yaratıldığı için arzu edebiliyorsun.
Seni bekliyor manasında mı söylüyorsun bunu?
Beklemiyor, senin için var. Beklemiyor.
Ha tamam.
Evet, bekliyor diyebilirsin ama beklemek de yine araya bir mesafe koymak. O zaten parmak şıklatması gibi şu anda var.
Doğru, tamam. Peki.
Arada mesafe yok, arada zaman yok.
Almayı mı öğreneceğim? Ne peki? Nasıl dönmez?
Zaten senin için var. Kalbine bir şey doğdu ya. Ne istiyorsan o senin.
Hı hı. Hmm.
Yoksa zaten senin için yaratılmasa sen onu isteyemezsin.
Aa güzel. Tamam peki.
Bunun örneğinin en güzeli şu, hep insanlar şöyle bir şeydeler algıladı. Şimdi ben diyorum ki bu gerçek değil mi? Ben senin çimdikliyim, fizik bedene dokunuyorum, ısısı var bilmem ne.
Evet. Evet.
Diyorsun ki bu gerçek.
Evet.
Şimdi bu gerçek olarak algıladığın şey benim Burcu tanımım var, Burcu'nun Ayşe tanımı var.
Evet.
Ayşe'nin beyaz bir kadın tanımı var. Çünkü Ayşe Türkiye'de doğdu büyüdü.
Hı hı.
Ben seni alayım, balta girmemiş bir Borneo'daki hiç hayatında insan görmemiş bir kabileye seni koyayım.
Evet. Hı hı.
O insan seni tanımlayabilir mi?
Evet. Hayır çünkü farklısını bilmiyor zaten. O anlamda mı söylüyorsun?
Aynen öyle. İşte bizim için de şunu anlamamız gerekiyor. Biz sadece bizim boyutumuzda, bizim bilgi dağarcığımızda olmayan bilgileri anlayamıyoruz.
Hı hı.
Bizim tezahürde öğrenmemiz gereken şey şu. Benim için şu anda algılayabileceğim seviyededir. Benim gözlerim şu anda onu görmeye kör.
Hı hı.
Görmemi açacağım. Tezahür dediğin şey bu.
Güzel. Ben mesela hayallerimin ötesinde cümlesini daha çok kullanıyorum. Çünkü ben bunun biraz bir yerinden tut, ya bir şey öğrenmişim ama bir yeri bana aslında mantıklı gelen yerleri almışım. Herhalde çoğu insan da aynı şeyi yapıyordur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Biz söyleyeyim mesela.
Mantıklı olan ne mesela? Onu da söyle. Mantıklı. Hı.
Şöyle, ha pardon. <laughs> Kime göre neye göre pardon.
Tabii. Hayır, evet o mantığın arkasında başka bir şey var, onun için sordum.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela şöyle bir şey. Şu. Hayallerimin ötesinde demeyi tercih ediyorum. Çünkü neden? Ben sadece gördüğüm şeyleri hayal edebiliyorum ya. Yani mesela bu bir evse mesela bugüne kadar gördüğüm, ya bu böyle işte Pinterest'te olabilir, filmlerde olabilir, orada olabilir, bu da. O ve benzeri evleri hayal edebiliyorum ya. Oysa ki görmediğim ne güzellikler, ne evler, neler neler vardır. O anlamda ben hayallerimin ötesinde demeyi tercih ediyorum. Ya da işte mutluluk için de aynı şekilde. Mutluluk bence çok daha fazlası da var. Ama bugüne kadar yaşadığım mutluluğu bildiğim için onun fazlası bile benim için çok iyi. Ama eminim ki çok daha büyük mutluluklar vardır. O yüzden hep böyle hayallerimin ötesinde cümlesini kullanmayı tercih ediyorum aslında.
Hı hı. Tabii cümlelerde birazcık şöyle de bir şey olabilir. Hayallerimin ötesinde dediğinde bir imkansızlık şeyi koyuyor olabilir misin? Hayallerimin üstünde demek, hayallerimin üstünde demek, ötesinde dediğinde biraz daha ulaşılmaz geldi.
Hayır, hiç. Sıfır.
Benim subliminal, benim hikayemde Daha şey.
Hayır, hayır öyle değil. Şimdi mesela benim zihnim görsel çalışıyor da o yüzden bunu söylüyorum hep.
Hı hı. Hı hı.
Yani gördüğüm şeyleri isteyebiliyorum gibi.
Hı hı.
Nasıl söyleyeceğimi çok da fazla gördüğüm şeyleri isteyebiliyorum ya da gördüğüm şeyleri yapabiliyorum.
Anladım, çok iyi anladım.
O yüzden de ev diye de yani hayal, çok güzel bir ev diyelim. Gözümle görmüş <laughs> olduğum bir şeyi hayal ediyorum mesela.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden de diyorum ki bunu evet aynen öyle.
Tanımlı bir şey hayal ediyorsun. Hı hı. Çünkü biz zaten çıkmaya çalışıyorsun.
O yüzden de onun dışına çıkmaya çalışıyorum bu sözümle.
Tamam, bu senin için öyleyse iyi. Bazı zihinler içinse bu cümle bence biraz daha ötesinde imkansız olabilir. Hayallerimin üstünde demek belki onun için daha yumuşak olabilir.
Güzel üstünde.
Şeyi şöyle bir sinir sistemin ona verdiğin sinyallerle çalışıyor. Sen şimdi gördüğünü zannediyorsun ya, aslında görme eylemini yapan gözün değil. Beynin, buradaki görme optik sinirler arkaya bir görüntü yansıtıyor. O görüntü sende tanımlıysa diyorsun ki Ayşe Tolga'ya bakıyorum, üzerinde bordo var.
Evet.
Bordo tanımlı da olmayabilir. Senin görme sinirlerine bozuk olsa sen bunu göremeyebilirsin.
Bir kazak var atıyorum.
Bu kazak tanımı olmasa görmeyebilirsin. O yüzden biz aslında çok sınırlı bir evrende yaşıyoruz. Tezahür dediğimiz şey, hayal dediğimiz alan aslında kuantum alan.
Hı hı.
Hayal dediğin şey senin %4'lük bir alanın var. Belki onu da biliyorsundur. Yani dünyada fizikçiler bize diyor ki biz kainat olarak ölçülebilen kütlesel evren hakkındaki bilgimizin %4 olduğunu biliyor musun?
Çok bilmiyordum.
Sadece %4, %96'yı bilmiyoruz. %4 hakkında fikrimiz var.
Hı hı.
Bu sadece bizim güneş sistemimizden bahsetmiyorum. Trilyonlarca galaksiyi gözlemliyor fizikçiler, astrofizikçiler ve kozmologlar. Diyorlar ki biz dünyadaki insanlar olarak kainatın şu kadar kısmını kütlesel olarak ölçebildik. %4. Ve %96'nın %23'ü sadece karanlık madde olarak tanımladığımız, %76'sı ise karanlık enerji olarak tanımladığımız sadece bir fikrimiz var. Yani %76'nın içinde yaşıyorsun ve bundan 50-100 sene öncesine kadar biliyorsun uzay için space yani boşluk diyorlardı.
Evet.
Çünkü atom altı dünyayı bilmiyorlardı ve bizim bir kuark evreninde elektron protonların fotonik ışımasında ve kesintisiz ve sürekli bir iletişim aleminde olduğumuzu bilmiyorlardı. Ve şu anda uzaya, space'e boşluk demiyorlar, plazmatik alan diyorlar hayat.
Aa, doğru.
Plazmatik alan denmesinin sebebi ben şu anda duygumla, düşüncemle, hissimle zaten sürekli olarak dünyaya, galaksiye ve her yere sinyaller gönderen ve o sinyalleri alan bir enerjetik varlığım ben. Bir anten gibiyim.
Hı hı.
Alıcım ve vericim var. Bir de decoder'ım var, çözen.
Evet.
Decoder neresi?
Burası mı?
Kalbin.
Aa, öyle mi? Onu bilmiyordum.
Aynen öyle.
Peki, nefis.
Vücudumuzun en önemli enerji merkezi kalbimiz. Ve kalbimiz sadece kan pompalayan bir organ değil ki. Bir teviye kan pompalamıyor sadece. Elektromanyetik bir alanı var. Dolayısıyla hani bir ortama girdiğinde hemen birdenbire belki ense tüylerin kabarıyor. Bir insanın salisesinde görüyorsun ki sevmiyorsun. Onunla ilgili his alıyorsun.
Evet.
O hisler işte çok önemli. Tezahürdeki en önemli şey ne biliyor musun?
Ne?
Hayal alanında bu hislere bağlanmak.
Ben öğrencilerime bunu öğretiyorum. Diyorum ki zihnin senin bu bedende, dünya aleminde yaşaman için harika bir yardımcı. Ama kalbin çok daha büyük bir alana hakim. Ve orası biliyor, biliş içerisinde. Dolayısıyla biz eğer manifestation dediğimiz cümle ki manifest ettirmek Latince manifestare'den geliyor ve bir eylem fiili. Ne demek biliyor musun? Gerçekliği yaratmak için adım atmak.
Nefis. O zaten bu yaptığımız.
Dolayısıyla sözümle yaratırım demiştim. Hatırlarsan bir önceki konuşmada, yani abrakadabra demiştim ve cümlelerin önemi. Dolayısıyla ben neyi manifest edeceğim? Zaten benim için yaratılmış olanı. Çünkü ben onu arzu ettim. Arzu alanıma düşmesinin sebebi benim için var olması. Yok olsa, tanımlı olmasa, aynen sendeki gibi, benim bu simülasyonumda o villa tanımı var. Ama dediğin gibi onun çok ötesinde, onun çok üstünde de isteyebilirim. Çünkü sınırlı bir alandayım. Dergilerden gördüğüm. Benim için lüks tanımıyla senin için lüks tanımı, Elon Musk'ın lüks tanımı çok farklıdır değil mi?
Kesin.
Zenginlik tanımı. Dolayısıyla ben ne kadar kendimi açacağım senin dediğin gibi, o çok güzel perspektifimi açayım ki bana gelecek bütün olasılıklar, bolluk, bereket, kısmet her alandan çokça rahat olsun. Ama burada en önemli şey şu. İnsanlar çok zihin odaklı. Benim için en iyisi bu. Ben çayım bu. Bundan ötesi yok. Ezber alanındasın, zihin odaklısın. Hani demiştim ya, zihin kendi ezberlediği şeyleri seviyor. Ezberlediği şeyleri üzerinden gidiyor. Zihin bilmediği şeyi sevmiyor. O yüzden biz zihnin hakimiyetini ele aldığımızda, kalbin hakimiyetine geçtiğimizde çok daha büyük bir enerji alanındayız. Ve o zaman bence idrak dediğimiz biliş geliyor. Ezberci bir taraf değil. Zihnin şöyle çalışıyor. Ben bir şey öğrendim, o benim için doğru. Onun doğruluğu benim için hayati. Başka bir şey bilmiyorum. Dolayısıyla o dogmaya, o paradigmaya, o ezbere yapışıyorum. Dünyanın her yerinde görüyorsun bunları.
Evet.
Bu kendi hayatında da var. Buradan zihin bu bilmediği alandan sıyrılamadığı için kontrol etme ihtiyacı içinde. O yüzden çoğu insan der ki ben işte sizle çalışma yaptım. Bazıları çok güzel yapıyor, bazıları da yapmıyor. Neden? İşte manifest ettiremedim. Neyi manifest ettiremedin? Ne yazmıştın? Ben sizle niyet tablosu çalışması yaptım. İşte ben şu kadar kazanıyordum. Ben şu arabayı koydum, bu evi koydum bilmem ne. Tamam, ne oldu? Bir hikayeye bakıyoruz ki aslında zaten şu anda o niyet tablosundaki çoğu şey olmuş. Ama onun kafasında işte beyaz bir Kia Jeep atıyorum. Bilmem ne yerine beyaz bilmem ne araba olmuş. Burada <clears throat> tezahürün önemli bir sırrı da zihin kontrolünü bıraktığında evrenden sana gelen daha fazla şeyi alabilirsin. Olmuyor değil, tezahür ettiremiyor değilsiniz. Hepiniz tezahür ettirebilirsiniz.
Kesin. Şöyle bir şey soracağım sana. Ben çünkü benim normalde anladığım, daha doğrusu uyguladığım mı demem lazım. Şöyle bir şey bu konuda özellikle. Şimdi mesela bunu böyle derslerden, bu arada da şöyle bir şey daha söyleyeyim. Ben genelde bu sistemi, yani kendi sistemimi, sizin sisteminiz, yani kendi sistemimi şöyle buldum. Deneme yanılma yöntemiyle. Bunu bir sohbette mutlaka anlatırım. Size de anlatırım bunu çünkü çok komik anlatıyorum. Benim gerçekten bu hayatta istediğim her şey gerçek oluyor. Şunu öğrendim.
Dikkatli isteyeyim. Çünkü <laughs> istediğim hiç ben korkularımla falan öyle şeyler hiç öyle bir durumum yok ama istediğim her şey gerçekleşiyor.
Başına gelebilir.
Öyleyse çok dikkatli dileyim. Mesela örnek söylüyorum. Diyorum ki başıma geldiği için değil, size anlatmak için. Mesela daha büyük bir evim olsun. Daha büyük bir ev istiyorum diyorum mesela. Eve belki de sığmıyorsunuz evinize. Daha geniş, daha büyük bir ev istiyorsunuz. Buna konsantresiniz sadece. Bir şekilde o eve sahip oluyorsunuz ama o ev komşularınız bu kelimeleri, evet bu kelimelerimi seçmeye çalışıyorum çünkü problemli, <laughs> tamam, işte problemli, sıkıntılı, kavgacı, gürültülü, topuklu ayakkabıyla yürüyor.
Problemli. Örnek veriyorsun ama kendi hayatında ki bu.
Her gün çocuklar top oynuyor bilmem ama büyük evde büyük ev mi? Büyük evim var işte.
Evet.
Ya sen büyük evi neden istiyorsun? Neyini kolaylaştırması için? Ya daha rahat etmek istiyorum aslında ya büyük evi istemem sebebi.
Tabii.
Yani bu sıkışıklıktan kurtulmak istiyorum, o sıkışıklık hissinden kurtulmak istiyorum belki daha rahat. Hani atıyorum işte çocuklarım daha uzakta bir odada <laughs> oynarlarken ben daha sessiz bir ortamda belki duruyor olabilmeliyim.
Hı hı. Tabii.
Eşim televizyonda işte ya da işte PlayStation'da oyun oynarken ben başka bir yerde başka bir şey seyrediyor, izliyor ya da kitap okuyor olabilmeliyim falan gibi böyle bir şeyleri istediğim için aslında çok büyük bir ev istiyordum. Aslında ona konsantre olmak. Ne istiyorsun? Daha huzurlu, daha kolaylıkla, daha rahat olabileceğim bir ev istemek daha mantıklı gibi.
İsterken. Hı hı. Daha spesifik olman gerekiyor. Yani nasıl ki ben hep bunu söylerim.
Ya da mesela bir ev. Aha.
Yani o ev tezahüründe sen büyük bir ev dersen mesela öyle bir eve geçebilirsin ki dediğin gibi şeyi kötü. Yani büyük ev değil tek tanımın. Nasıl bir ev?
Sistemi, belki elektrik sistemi kötüdür, belki.
Evin içerisinde nasıl hissediyorsun?
Aha, aynen.
Spesifik olmak zorundasın. Restorana gittiğinde nasıl diyorsun garsona? Aynı gönlünden ne koparsa önüme getir mi diyorsun? Ya da taksiye bindiğinde gönlünden nereye koparsa götür mü diyorsun?
Hayır. Hayır.
Adresini söylüyorsun. Yemeğinin nasıl pişeceğini, yanına ne koyacağını söylüyorsun.
Doğru. Tarif ediyorsun. Aynen, bravo.
Her şeyi en ince detayıyla söylemen gerekiyor. Böyle bir evde böyle hissediyorum, böyle bir komşuluk hayatım var, önü böyle olacak, yanı böyle olacak.
İnterneti var, o su var, bu su var, suyu güzel, tazikli akıyor filan değil mi?
Aynen.
Yani sonuçta elektriğinde sorun yok, şeyinde tesisatında sorun yok, sifonu çekiyorum <laughs> gidiyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki. E herhalde.
Böyle şeyler neredeyse o kadar.
Aynen, aynen, aynen. Tabii.
Ya da bir araba, işte sen şimdi beyaz Kia dediğin için söylüyorum.
Hı.
Şöyle bir şey, yine aynı şekilde bu arabaya neden ihtiyacın var? Yani toplu taşımayla mı işe gidip geliyorsun? Onun için tabii ki toplu taşımaysa eğer en azından 2 saat, 3 saat, belki 4 saat, yani işte olma saatinden 4 saat önce belki de kalkıyorsun, hazırlanıyorsun ve yola çıkıyorsun.
Tabii.
Ve işte bir sıkışıklık var, işte belki ter kokusundan bıktın ya da başka bir şeyden bıktın, sıra beklemekten bıktın filan. O yüzden bir araba istiyorsun.
Hı hı.
Yani A noktasından B noktasına daha rahat, daha kolay, daha çabuk gitmek istiyorsun.
Aynen öyle.
Yanlış mıyım? Bunlara konsantre olmak aslında.
Doğru. Bunun senin için faydasını söylemen lazım.
Aynen.
Bu işte de öyle. Yani kainat zaten söylüyorum ya sana, senin düşüncenin, duygunun iyi ya da kötü kalitede olmasıyla ilgilenmiyor.
Hmm.
Titreşim seviyende öyle bir şey yok. Yani hay hay diyor. Çünkü frekans Yunanca akis demek.
Aa, öyle mi?
Akis.
Bilmiyordum bunu da.
Yansıma demek. Dolayısıyla sende ne varsa onu yansıtıyor. Sen bir şeylerin ne bileyim işe gitmenin çabayla 3 saatte işte ter kokular içinde olduğuna inanıyorsan diyor ki böyle devam et. Layık olmak ve bu sene 2025 senesi için öğrencilerime de söyledim. Bu sene belki buradan da senin canım benim kanalı izleyicilerine söyleriz.
Lütfen.
Cüret etmemiz gerekiyor. Cesaret etmemiz gerekiyor.
Tamam peki.
Neye layık olduğumuzu biz belirliyoruz. Dolayısıyla buna inanman gerekiyor.
Her şeyin en iyisine layığım.
Evet, yani ben bu arabayla bir saatte gideceğim. Müziğimi dinleyeceğim, podcast'imi dinleyeceğim.
Evet diye.
Ben buna layığım. Bunu söylemek sanki bir bencillik, bir şımarıklık, bir şeymiş gibi zannediliyor.
Yok hiç değil. Niye?
İnsanlar bunu zannediyor.
Asla. Ama çocukluğumuzda bize öğretildiği için mi? Kültürel bir şey mi?
Evet.
Dünyanın genelinde bu var mı?
Yani şöyle bir kısım bu canım kendim benim hani fazlasıyla benden sonra tufan canım benim ben, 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 ben diyenler bahsediyor.
Yok hiç öyle bir şey değil. Ben iyi olayım ki çevrem de iyi olsun.
Ama bak şunu anlatıyorum. %30 canım kendimciler biraz daha kendilerinde bunu cüret etseler, burada bencil ve narsistik olan canım kendimi yanlış anlayan kitleden bahsediyorum.
Hı hı.
Onlar iyice arsızca istiyorlar farkındaysan.
Hı hı. Hmm.
Her türlü kaynağı tüketiyorlar. İnsanı, kaynağı, arabayı.
Doğru.
Onlar her şeye layık olduklarına inanıyorlar çünkü. Birazcık bu düşünce, bu inanç bize de gelmeli. Çünkü ben kıymetli bir varlığım, sen de kıymetli bir varlıksın.
Doğru. Evet, çok çok kıymetli.
Hepimiz kıymetliyiz, yaşam çok güzel ve bize her an sınırsız bereketini sunmak için bekliyor. Dolayısıyla zihnimi buna kodladığımda iyi şeylere layığım.
Hı. Bunlar mesela blokajlardan bir tanesi bunlar yani, değil mi zaten?
Tabii.
Yine tekrar soruyorum. Bu böyle bizim, bunu da bu şekilde anlatıyorum arkadaşlarıma ben zamanı yeri geldiği zaman falan. Böyle bize ait olmayan hikayeleri kendi gerçeklerimiz haline getiriyoruz. Mesela işte bize ait olmayan konular neler mesela? İşte bunlar mesela işte finans programları yapılıyor, finansçılar konuşuluyor. Hep böyle kötü şeyler, gelecek planlı şeyleri söyleniyor, işte öngörülerini paylaşıyorlar. Ya da işte haberlerde kötü şeyler konuşuluyor. Ya da bir arkadaşımız bir ortamda kendi sıkıntısını anlatırken bile o sıkıntısı bir anda bizim içselleştiriyoruz herhalde belki büyük bir ihtimalle. Bunlar bizim blokajlarımız mı oluyor?
Yok, çevremizdeki insanlarla ilgili. Bunlarla ne kadar empati kuruyorsun? Yani bunlar senin yaşam gerçekliğin mi? Ekonomi haberlerine tedbir almak için yatırım haberlerini dinleyebilirsin. Ama bunu aman yandık Allah dünya değişiyor dememe gerek yok.
Evet.
Bir arkadaşımın başına gelen bir şey benim yaşam gerçeğim olmak zorunda değil. Ben bir de şunu da söylemek isterim, yanlış anlama. Herkes de her şeyini paylaşan insanlardan da biraz böyle geride durmayı öğrenmen lazım.
Güzel.
Çünkü ben seni çok yakın görebilirim. Sadece sen benim en yakın arkadaşımsın. En büyük kaygılarımı sadece seninle paylaşırım. Ama gelmişsin kahvenin ortasına, burada 20 kişi var. Bu çöpünü dökmek, destursuz bir çöp dökme durumu var.
Aa.
Her şeyden şikayet ediyorsun. Çocuk musun ya? Kocaman bir yetişkinsin, sorumluluğu al. Başına gelen her şey biraz da işte kendini nasıl dünyaya ifade ediyorsun? Kendine bunu yakıştırabiliyor musun böyle konuşmayı kendinle ilgili? Kendini niye bu pozisyona sokuyorsun?
Hayır.
Hayır. Peki yapan neden yapar?
Şikayet edenlerden bahsediyorum.
Neden yapar genelde? Kendi çöpünü boşalt.
Kurban bilincinde olduğu için. Kurban bilincinde.
Nasıl kurban bilinci? Ha? Böyle ilgi almak için mi peki?
Sonuçta sorumluluk almamak, evet sorumluluk almamak, insanların böyle enerjisini çekmek ve sonra da böyle insanlara daha fazla sen akıl verirsin biliyorsun, kıymet verirsin. Seni hiç dinlemezler, gene kendi bildiklerini yaparlar. Senin o 2 saatin bayağı kötü geçer.
Kim onlar? <laughs> Var, bunlar var, bu insanlar var, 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 gerçekten var. Ama onları da seviyoruz gerçekten. En kısa zamanda bizim olduğumuz yere <laughs> gelmelerini istiyoruz, hayal ediyoruz diyelim. Peki bolluk bilinci nasıl gelir bir insana? Böyle bir kıt, doğru, gerçekten dikkat etmeye çalışıyorum, söylemek istemem ama bana ait değil. Sonuçta soruyu sormak için soruyorum. Mesela bununla bu bolluk da özellikle işte kendi ülkemizden bahsediyorum. Bir kıtlık bilinci
Giderek, giderek olmaya başladı.
ama öncesinde geçmişimizde de var olduğu için herhalde belki savaşlar.
Daha da arttı. Vardı, vardı. Ama arttı şu anda.
Evet.
Hı hı.
Bunu çok bildiğimiz ve tekrar hatırlatıldığı için mi şu an gerçekliğimiz haline geliyor mesela? Merak ediyorum bunu.
Yani bunun tabii pek çok farklı arka planı var.
Sebepleri var tabii ki.
Tabii bizler bir kere biyolojik varlıklarız ve atalarımızdan bize genetik olarak aktarılan bir sürü kavram var. Bunlardan bir tanesi de uzun saatler boyunca aç kalmamız, biliyorsun bunu da.
Evet.
Dolayısıyla sonra savaşlar gördük. İşte ülkemiz öyle, bu Anadolu topraklarına baktığında hepimiz göçmeniz. Hiç kimse Türk değil %100 yani. Senin deden bir yerden geldi bilmem ne.
Evet, kesin.
Bütün bu hikayelere baktığında işte mübadeleler, savaşlar, bilmem neler görüyorsun. Bu genlerde kodlu. Dolayısıyla ben bir şeyi rezerve etmek istiyorum hep. Bir şeyi saklamak istiyorum.
Evet.
Ben yarınımı düşüneceğim çünkü. Çünkü insanı...
Ak akça kara gün içindir filan işte, değil mi? Bunlar böyle bir işte evet.
Tabii tabii. Ama bunun sebebi bundan dolayı. Ekonomi ve tasarruf dediğimiz şey. Benim babaannem bir tane zeytini 4 seferde yerdi. Bir tane. Ve bize hep onu anlatırdı. Çünkü babaannem Baby Boomers dediğimiz bir kuşaktan da önce doğmuştu.
Evet.
Atatürk'ü görmüş biri. 1919 doğumlu kadın. Dolayısıyla orada ekmek karnesini görüyor, şeyleri görüyor ve o kendince bir tasarrufu var. Aza tamah ediyor. Ama güzel, o da güzel.
Evet tabii ki.
Sonrasında ekonomik sistemler değişti ve biz buraya doğru geldik.
Yani çok tüketimden bahsetmiyoruz biz tabii ki.
Tüketime doğru gittik ve dolayısıyla buradaki kıtlık dediğin şey aslında dünyada çok fazla her şeyin bolca gözüne sunulması ve senin bir şeyleri kaçırıyor hissetmenden dolayı.
Hmm.
Olmadığı anlamına değil. O yüzden belki izleyicilerimizi biraz daha şey yaparız. Sen fakir olduğundan, sana yetmeyeceğinden değil. Sanki biz yarış gibi sunulduğu için. Hep yeni bir ürün çıkıyor.
Hmm.
Bir şey alıyorsun 2 ay sonra güncelleniyor. Bir şey alıyorsun hep eskiyor. Dolayısıyla sen bir tüketim çılgınlığındasın. Bunu bir anladığında benim neye ihtiyacım var? Neye ihtiyacım var? İhtiyacım olan her şey, biliyorsun Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde. Diyor ki en temel ihtiyaçlarım, fiziki ihtiyaçlarım, korunmam, barınmam, gıdam, değil mi bunlar?
Evet.
Bunlar benim temel ihtiyaçlarım. Bunlar karşılanıyor mu? Bakacaksın. Sonraki şeyler benim ihtiyacım mı? Belki sana çok rasyonel bir cevap verdim ama biraz deliliğe kapıldığımızı düşünüyorum. Kıtlık bilinci ise bundan tamamen farklı.
Parayla ilgili, zenginlikle ilgili, yaşamla ilgili kavramlarda sana yetmeyeceğini düşünme. Bu çok farkında. Mesela şu anda söylediğimde sende hemen bir aydınlanma oldu değil mi?
Evet, aynen uyanıyorum. Evet.
Bu hepiniz için geçerli. Bunu anladığında ne yapacaksın? Bunu iade ettim. Bana ait bir kavram değil.
Evet değil.
Ben hayatımın her alanında bolluk ve bereket içindeyim. Bitti.
Nefis.
Her an desteklenirim. Para değil ki mevzu. Para değil mevzu.
Değil, doğru.
Yani sen de öyle, ben de öyle. Evet, senin de öyledir, benim de öyle. Benim çevremdeki insanlar artık hani çok eğlenirler bende. Biz çünkü böyle bu hani manifest ettirme işindeyim.
Evet.
Eğlenmek için hani en uç örnekleri yapıyorum ki millet anlasın diye. Yani hani ben mesela 60 metre tekneyle Mikonos'ta doğum günü yapacağım dedim de insanlar güldü. Hadi bakalım dedim, hodri meydan ve gerçekten yaptık. Yani neden yaptık? Çünkü beni bir abi davet etti. Benim 60 metre teknem olmasına gerek yok ki. Ben neyi tezahür ettiriyorum?
Evet, tabii ki.
Önemli olan bu.
Hemen söyleyeyim sana. Ne oluyor biliyor musunuz aslında? İşte Ayşe söylediği zamandaki gibi. Farz edelim ki ben de onun arkadaş grubu içerisindeyim. Bunu söylediği sırada oradayım. Ve diyorum ki Ayşe'nin teknesi yok ki diyorum mesela. Sonra diyorum ki Ayşe'nin önümüzdeki sene hani bu tekne büyük bir ihtimalle bilmem kaç milyon dolar diyorum mesela. Onu mu kazanacak? Yani Ayşe bu parayı kazanacak, sonra o tekneyi alacak, sonra hepimizi davet edecek ve dolar falan gibi böyle nasıl diyeyim böyle ona bu mantık dizisiyle ben olaya yaklaşmaya çalışıyorum aslında normalde.
Mantık dizisi. Tabii. Hı hı.
Ama oysa ki seninki başka bir şey dediğin gibi.
Ben demiyorum ki 60 metre teknemde.
Bir başka. Evet.
Ben diyorum ki Mikonos'ta 60 metre bir teknede olacağım.
Evet. Bu kadar basit bir teknede yani. Aa, kaç...
Bunun örneği şöyle. O yüzden hayatta her şey senin için mevcut. Yani tezahür dediğimiz şey kalbine düştüğünde, ihtiyaç duyduğun her şey. Dolayısıyla istemeyi bırak. Niyet etmeye başla. Ne demek niyet? Bir şey dilediğimde, bir şeyi arzu ettiğimde dilemek, ben bunu gerçekleştirebilecek güçte değilim. Ben dışarıya teslim ediyorum. Ben de diyorum ki niyetse bir karar.
Tamam. Tamam.
Burcu olarak karar veriyor. Ne veriyor Burcu kararı? Diyorsun ki ben bilmem ne bilmem ne de işte İtalya'da şu da şu villayı manifest ettirmek, tezahür ettirmek istiyorum. Niyet ediyorum. Ve kendine bir söz verdim.
Evet.
Bunu yaptığında sadece kuantum fiziği olarak enerjetik alanları devreye geçirmiyorsun.
Aha.
Kendine söz verdiğinde ne oluyor biliyor musun?
Evet.
Prefrontal korteksin mantıklı karar alan tarafın otomatik olarak çalışmaya başlıyor. Bütün olasılıkları bir data gibi sen uyurken bile ne yapıyor biliyor musun? Kuantum bilgisayarı diyorum ben prefrontal kortekse.
Evet.
Öyle bir çalışıyor ki senin farkında olmayacağın sonsuz olasılıkları o kuantum işlemcisi senin için çalışıyor zaten. Evren benim için çalışıyor dersin, sadece enerji alanı değil.
Ha,
Beynin de çalışıyor. Sonra kalbe indiriyorum onu. Şimdi bir kere prefrontal kortekse onu koydum. Oradaki bilgisayar işlemci zaten sonsuz olasılıkları benim için hizalamaya başladı. Ama asıl iş şu. Biz kalple beyin uyumuna dikkat ediyoruz. Dolayısıyla kalbime de indiriyorum. İşte o kalpte dedim ya, görselleştirme dediğimiz şey.
hissediyorsun onu.
Görselleştirmenin hissetmek değil, evrendeki her şeyi bir film izliyorsun aslında.
Ha.
Ve bu görselleştirme çok önemli.
Tamam peki.
İstersen onu da azıcık söyleyeyim, vaktimiz kaldı mı bilmiyorum ama.
Hı hı.
Zihinsel bir simülasyon yapıyorum ben.
Hı hı.
Ben beynimi zaten hatırlıyorsan hani o istediğim gerçekliğe uyumlamak için onu sürekli kodlayabiliyorum.
Evet.
Bunu istersem sözle, olumlamayla da kodlayabilirim. İstersem görselle de kodlayabilirim.
Hı hı.
O yaşamak istediğim sahneyi tüm gerçekliğiyle, aynen, tüm gerçekliğiyle zaten yaşarken görüyorum.
Bu telefonlarımıza ekran görüntüsü falan yaptığımız şeyler gibi bunlardan bahsediyoruz. Hı hı.
Onu sürekli görüyorum. Onu her gün özellikle 5-10 dakika boyunca bir meditasyonda görüyorum. Buna zihinsel simülasyon diyoruz.
Tamam.
Bu zihinsel simülasyonu bütün sporcular, Ronaldo'sundan, Oprah Winfrey'sinden, Jim Carrey'sinden hepsi yapıyor.
Evet, yapıyor, görüyoruz. Tabii bu tip videolar karşıma çıkıyor.
Dolayısıyla aynen. Eğitimlerim biliyorsun, ben kuantum tezahür metodu isimli bir eğitim veriyorum.
Evet. Hı hı.
Orada da Ronaldo'nun hikayesini koyarım. Dudaklarını okutuyorlar. Diyorlar ki sen bu işi en iyi yapansın.
Evet, evet. Evet.
Niye kendimle böyle konuşuyorum ve kendimi izliyorum? Başarırken.
Evet, aynen.
O villada otururken izliyor Burcu kendini. O evin kapısından gir. Nasıl hissediyorsun? Nasıl görünüyorsun? Güneşli bir hava, arkadaşların gelmiş, barbekü yapıyorsun.
Hı hı.
Belki yürüme mesafesi denize gidiyorsun. Sadece fiziki hisleri değil. Burcu kendini çok iyi hissediyor. Neşeli köpeği arkasından geliyor. Güneş geliyor gözüne. Bütün bunları hisset, o sahneyi. İşte bütün bunlar görselleştirme. Ve orada ben bir his yüklüyorum kalbime. O zaten benim için gerçekleşti bile.
Nefis. Bunların hepsi gerçekleşiyor arkadaşlar. Gerçekten söyleyeyim size. Biz karşınızda çok güzel örnekleriz. Bunları yaşıyoruz. Hayatımızda gerçekten istediğimiz her şeyi çekiyoruz. Küçük bir örnekle söyleyeyim. Çok yakın bir kız arkadaşım şömineli bir ev istedi. Hep şömineli, şömineli, şömineli bir evim olsun. Şömineli bir evim olsun. Şömineli bir evi oldu. Ama site yönetimi o şöminenin yakılmasına izin vermiyor arkadaşlar. O yüzden gerçekten ne dilediğinize, ne istediğinize gerçekten dikkat edin. O aynen Ayşe'nin anlattığı gibi o rahatlık, o huzur, o çıtır çıtır yanan şömine, değil mi? Böyle o güzel o ateşin rengini, işte dediğim gibi tekrar sesini filan, o size verdiğin o sıcaklığı filan hissettiğin zaman aslında tam olarak gerçek, nasıl diyeyim, niyetin gerçek halini bulmuş oluyor.
Aynen.
O yüzden tekrar söylüyorum. Niyetinizi yapın ama her şeyi iyi dileyin lütfen. Çünkü gerçek oluyor. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.